Merhaba arkadaşlar. Size Temmuz ayında mandalina çiçekleriyle geldim. Her sabah burada bunların kokusuyla, muhteşem kokusuyla kahve içmek inanılmaz bir zevk, inanılmaz güzel bir duygu. Ve mevsiminde açtığı çiçeklerden mandalinam. Orada mandalina, burada çiçeği. O kadar güzel ki, o kadar güzel ki anlatamam. Kokusu burayı dolduruyor arkadaşlar. Hani meşhur portakal çiçeklerimiz vardır ya. Ama bu mandalina çiçeği. Benim mandalinam. Ve burada da bir mandalinam var. Orada mandalina, burada çiçekleri. Böylesine muhteşem bir güzellik arkadaşlar. Evet, bu da bir dal kesip ektiğim kırmızı gülüm. O kadar güzel açtı ki. Bunlar enerji kaynakları. Bunlar benim enerjilerim arkadaşlar.